Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız. Evet arkadaşlar, Fall Guys'ın çarpması. Yakında Nonolive'da canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. İsmim Mustafa Reis 1213. Evet arkadaşlar, hadi direkt oynamaya başlayalım. Bu arada yakında yeni intromuz da gelecek. Aslında yaptım. Bu videoda bulunuyor yeni intromuz. Ve çıkış intromuz da bulunuyor. Birleştireceğim. Arkadaşlar artık videolarımız 10 dakika sürecek sadece. Böyle bir şey yapacağım. Yani arada bir 10 dakikada fazla video çekeriz ama yani bayağı fazla oluyor. Ondan çekeceğimi pek sanmıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunda bug'lar olabilir. Oyun çünkü bayağı bug'lı. Ve arkadaşlar internet istiyor. Eğer iyi internetiniz varsa bu oyunu oynamanızı isterim. Çünkü bayağı internet alıyor. Ve oynanmıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal birinci olamayız ama kazanırız. Yani kazansak iyi. Arkadaşlar evet kazanıyoruz. Kazandık. Heh. Biraz fazla ping var arkadaşlar. Ping sayacı var bir de. Bu iyi bir şey. Tur sona erdi arkadaşlar, kazandık yine de. Ben en öndeyim. Bağlantım koptu arkadaşlar. Arkadaşlar bir el daha girelim, sonra başka oyuna geçiyorum arkadaşlar.
Yani Free Fire videoları yakında gelecek ama burada gelmeyecek. Şu an kötü bir yerdeyim. İnternet çekmeyen bir yerdeyim. Arkadaşlar bağlanmadı. Bir daha deniyoruz. Eğer bu sefer de bağlanmazsa direkt başka diğer oyunlara geçiyoruz. Dediğim gibi artık Nonolive'de canlı yayınlara başlayacağız. Hepinizi bekleriz. İsmim Mustafa Reis 1213, yayınlar gelmeyi unutmayın. Spin Ground. Biraz zor bir oyun arkadaşlar bu. Tamam arkadaşlar, diğer oyuna geçiyoruz. Zaten bir videom vardı da ben D-Live'a geçmiştim. D-Live'a geçmiştim arkadaşlar. Tabi D-Live bitti. Ne oynayalım arkadaşlar? Stumble Guys oynamayacağız. Çünkü Stumble Guys zaten oynadık. Bu Simulator Ultimate. Arkadaşlar bu oyunu Zuç Games yaptı. Güzel bir oyun. Online'ı var. Arkadaşlar neden uzun bir süredir video gelmediğini soracaksanız, uzun ekran kaydı uygulamam bozuktu. Sesim gelmiyordu. Zaten son videomu da sessiz attım bildiğiniz gibi. Müzik ekledim. İşte bu yüzden ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Neyse hadi Otobüs Simulator Ultimate. 10 dakika olunca videoyu kapatacağım. Editler yapacağım sonra.
Yani bir sefer tamamlamayı planlıyorum. Oyun çöktü arkadaşlar. Ekranda bir hediye var. Arkadaşlar bu arada ekran kaydı uygulamam bozuk olduğu için şey kullanıyorum artık, Mobizen. Arkadaşlar size o zaman intromu göstereyim bir spoiler olarak. Sonra da gideriz ya. Arkadaşlar bakın şimdi sesi kısıyorum. Bu da bitiş introsu. Tamam arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.